Merhaba, Basketbol nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Gündemde ne var ne yok? Ligin bitmesine bir ay kaldı. Bakalım ne varmış? Söyle bana ne var?
Gündemimizin en başında Dwyane Wade'in sezonu kapatması var abi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi gündemin en önemli maddesi bu mu ya? Yani şöyle, ya Wade, bir kere Wade bu sezon benim beklediğimin çok çok daha ötesinde iyi oynuyor. Çünkü Wade'le ilgili temel sorunlar ne? Bir, N B A'nin en büyük alfalarından biri olması. Yani inanılmaz dominant bir karakter. Yani LeBron geldiği zaman LeBron'a bile, ki en yakın arkadaşlarından biri olmasına ve LeBron N B A'nin en iyi oyuncularından biri olmasına rağmen ona dizginleri teslim etmemişti. Ee, Wade'in yaşı itibariyle kariyeri artık yavaş yavaş sonbaharına yaklaşırken yetenekleri biraz törpülenmişti. Ama daha önemlisi Wade'in yetenekleri artık modern basketbolda etkinliği düşen yetenekler. Yani Wade aynı kalsaydı bile oyuna yaptığı etki azalmaya başlamıştı. Çünkü oyun Wade'in getirdiklerinden daha başka ve daha fazla şeyler istemeye başlamıştı. Ama Wade hala değerli bir oyuncuydu vesaire. Ama sorun şu ki Wade hala eskisi kadar, yani iki bin altı iki bin sekiz arası, iki bin altı iki bin on arası gibi N B A'yi domine edebileceğini, bir süper yıldız gibi yaptığı her şeyin çok daha etkili olduğunu zannediyordu. Alfa olmasından da kaynaklı. Hala oyuna hükmetmeye çalışırken daha da fazla e, ne, zaaf, negatif etkiler yaratmaya başlamıştı. Hele bu halde artık kariyerinde iyice sonbaharına geldiğinde Chicago gibi hiçbir şekilde şut atamayan, yani takım mühendisliğine tepki olarak bir takıma gittiği zaman hani ben çok daha verimsiz olacağını ve çok büyük problem yaşayacağını, artı Rondo ve Butler gibi iki tane çatlakla birlikte büyük problem yaşayacağını düşündüm ama tamamen tersi oldu. Wade bir kere oyununu baştan tanımladı neredeyse. Çok daha fazla dış atışı için, işin içine katan. Abi adam geçen sene bütün sezon yedi üçlük atmıştı. Bu sezon ilk dört maçta mı? İlk üç maçta yedi tane üçlük attı mesela. Ee, hem psikolojik olarak alfalığı bıraktı, Jimmy Butler'a dizginleri bıraktı. Hem oyununu değiştirdi. Her şeyi çok doğru ve çok iyi yaptı. O yüzden yani ayakta alkışlanır Wade'in performansı ama abi bu yetmez yani. Zaten hani Wade'in olması olmaması, tamam Wade iyi oynuyordu falan da abi bu Chicago'nun bir yere gitmeyeceği belliydi. O gene de beklenenin çok üzerine çıktılar. Tabii ki sakatlık yaşaması, sezonu kapatması büyük şanssızlık ama zaten Chicago bir yere gitmiyordu yani. Chicago playoff yapamayacaktı ki zaten. Belki de bu onlar için bir tesel, ya bir bahane olur yani, arkasına saklanırlar. Ha, hiçbir oyuncunun sakatlanmasını istemeyiz. Bu arada durumu çok ciddi değil. Yani Chicago bir şekilde onsuz playoff yaparsa playoff'ta oynayacak. Hatta son hafta bile dönebilir. Çünkü hani ilk açıklandığı zaman dirseği kırıldı gibi böyle korkunç bir şey diyor. Dirsek kırılması falan değil. Dirseğin uç tarafındaki bir kemik hafifçe yandan ayrılmış, bir, çok ciddi bir durum değil. Yani iki hafta içinde, üç hafta içinde oynamaya dönebilir. Son bir hafta falan dönebilecek durumda.
Ee, Kevin, J R Smith'ten sonra Kevin Love da döndü Cleveland'da sakatlıktan. Bu saat, budur, bu saatten sonra Kevin Love'ın da dönüşüyle birlikte neler değişebilir Cleveland'da?
Valla Cleveland bu arada Iman Shumpert'la şey sakatlandı dün. Kim sakatlandı? Neyse önemli değil. Biri daha sakatlandı. Önemli değil sakatlıklar. Yani çok basit sakatlıklar.
Ya şöyle, zaten onların döneceği bekleniyordu yani. Ve Cleveland yönetimi, genel menajeri Griffin ve şey harika bir iş çıkardılar. Bu sene LeBron şikayet edip duruyordu ya işte guard alın bilmem ne alın falan diye. Abi Derrick Williams, Deron Williams, Larry Sanders, Kyle Korver, bunlar sezon ortasında yapılabilecek inanılmaz başarılı hamleler ve o kadar Cleveland'ın ihtiyacına uygun nokta atışlar ki ha hiçbiri böyle takımın kaderini değiştirecek falan oyuncular değil ama tam nokta atışlar yani adeta. Çok iyi iş çıkardılar. Ee, Kevin Love döndü. Şu anda tabii biraz daha hani ritim bulmaya falan çalışıyor. E zaten ne, ne Kevin Love'ın sakatlığı ne J R Smith'in sakatlığı öyle ciddi anlamda kariyerlerini tehdit eden ya da oyunlarını düşürecek sakatlıklar olmadığı için onların ritim, şu önümüzdeki son dört haftayı ritim bulmak için geçirecek. Ee, Cleveland'da her şey çok yolunda. Gerçi son maç haftalarda kaybediyorlar ama çok önemli değil ki. Zaten e, onlar önemli olan playoff olduğu için Cleveland'ın keyfi yerinde. Bu sakatlıklar iyileşsin, herkes sağlıklı olsun.
Russell Westbrook otuz dördüncü triple double'ını yaptı dün gece Raptors karşısında. Yani Russell Westbrook'un bir yerde duracağını düşünüyor musun abi?
<laughs> Abi şöyle söyleyeyim. Nefes alıp verdiği sürece durmayı düşünmez o. Yani çünkü Westbrook ya yani öyle büyük bir yanardağ var ki içinde adamın. Saha, e, herhangi bir Westbrook maçını seyredin. Skordan, şeyden, rakipten, şeyden bağımsız. Hani bütün hayatındaki enerjisini o maçta bitirmek üzerine oynuyor. Abi şey çok acayip. Sen Westbrook'un hiç terlediğini gördün mü çok?
<laughs> Fazla değil.
Yani abi zorlanmıyor bile gibi sanki sahada. Ve şey gibi. Hani gerçekten içinde bir nükleer reaktör var ve orada bütün enerjiyi bitirecek ve bir daha geri kalan hayatını yataktan çıkmadan yatarak geçirecekmiş gibi. Yani orada hayatını ortaya koyup çıkacakmış gibi. Bu abi hiçbir maç falan fark etmiyor. Ben eminim arkadaşlarıyla birebir falan şut atıyor falan olsa da aynı şeyi yapıyor. O bitmez abi. Ya duracak mı? Abi durması mümkün değil yani. Mümkün değil. Çünkü öyle kurgulanmamış bir adam. Yani onun herhangi bir şey maçı böyle yüzde yetmişle fazla kendimi zorlamadan idare edeyim, hafif aktif dinleneyim falan demesi mümkün değil. Ruhu kabul etmez yani. Şey, ona stallion diyorlar Amerikalılar. Bu vahşi at yani eğitim. Onun gibi abi yani dizginlemen falan söz konusu değil adamı yani. Kendi kendini bile başkasını bırak kendi kendini dizginleyemiyor ki zaten. Zaten kendi kendini biraz dizginleyebiliyor olsa şu anda bu yaptıklarından belki rakamsal olarak biraz daha az bir şey yapardı ama çok daha sonuca etkili olurdu. Zaman zaman bu sonuca çok etkili olamıyor. Takım arkadaşlarıyla olan ilişkilerinden mesela. Hani işte vahşi at binmek zor ya, takım arkadaşları binip onunla bir yere gidemiyorlar kolay. Ya da at, e, şeye, at arabasına koşamıyorsun adamı yani. Sorun o. Bir kere oldu işte. Bir geçen seneki playoff'larda, yani o da tam değil ama mümkün olduğunca e, takımla birlikte hareket eden Westbrook gördük. Takımın iyiliği için hareket eden Westbrook gördük. Ama hep söylüyorum ya, o da Durant'e kurban gitti.
Stephen Curry geçenlerde Westbrook için, daha doğrusu Westbrook'u atlayarak James Harden'ı Westbrook'un önünde görmüştü M V P yarışı için. Westbrook da dünkü maçtan sonra o kim ki şeklinde bir cevap verdi.
O kim ki değil tam olarak. O ve Curry mi o kim dedi. Yani o kim ki, kim oluyor ki anlamında söylemedi.
Evet.
Onu düzeltelim hemen. Ya şey e, E, Westbrook abi bu yani hani <laughs> buna söyleyecek bir şey yok ki. Yani Westbrook'tan başka bir şey beklemiyorsun ki başka bir reaksiyon. Yani o yüzden e, Westbrook, Westbrook'luk, ya Westbrook, Westbrook gibi cevap vermiş. Başka bir türlü bir cevap verseydi olabilir kendi fikridir e, falan deseydi şaşırırdım yani.
Peki Iman Shumpert Cleveland'da beni cehennemden çıkarıp getirdiler demişti New York'tan sonra.
<laughs>
New York'la ilgili bir şey <laughs> söylemek ister misin abi şu an?
Abi New York'a Kızılay baksın ya. Yani şöyle e, Iman Shumpert hani biraz daha nazik ifade edebilirmiş. Sonuçta yani uzun süre çalış şey, bulunduğu bir yer. Ama haksız da değil ki be abi. Şey ona da bir New York'larda çıkıp sen de bir de, bir de Sacramento'ya git de gör falan demesi lazım. Hani orası cehennemse Sacramento ne oluyor? Şey Mordor mu? Mordor yani cehennemden daha kötü bir yer aklıma gelmedi şimdi. Yani cehennemin yedinci katı falan o zaman Sacramento. Ya şey yani New York'un zaten hani bir de bu yeni bir olay değil. James Dolan başa geldiği günden beri N B A'nin en e, karmaşık, en problemli, en e, drama dolu, en e, yanlış yapılan, yani son on beş yılda neredeyse teknik, idari, e, duygusal, kişisel, psikolojik her açıdan bir e, şey modeli. Yani başarısızlık modeli New York. Yani gele, gele, geç, gelmiş geçmiş skandallara bakarsan şaka gibi yani. En son işte bu iki bin ondaki bu Isaiah Thomas'ın taciz davasından tut. Ondan sonra işte en son hani son dönemde James Dolan pek ortaya çıkmıyor diyorduk. James Dolan'ın en son Charles Oakley'i kavga ettirip salondan attırması. Sonra bir de ya eski oyuncularla benim aram iyi, ben iyi adamım deyip gidip daha önce kavgalı olduğu en problemli karakterlerden biri Latrell Sprewell'i yanına alıp maça çıktı. Abi işte Charles Oakley, yani bilmeyenler vardır belki. Charles Oakley Knicks efsanesi ama bayağı böyle ağzı torba değil ki büzesin bir adamdır. Yani ona aman abi deyip sakin davranmak lazım. Bu maç içinde bir atışıyorlar. Çok yakın oturuyorlar. Bu da korumaları attırıyor Charles Oakley'i. Buraya kadar zaten yeterince kötü ama bundan sonrası daha da kötü. Gidip Knicks'in resmi hesabından ya işte bu adam zaten alkolik, umarım yardım alır falan filan gibi demeçler veriyorsun. Abi şimdi bu, bu olacak iş değil abi. Yani şöyle yüzde yüz haklı olsam bile bu takıma çok ciddi emek vermiş birine böyle bir ifadeyi üstüne üstlük kurumsal ağızdan yapamazsın abi. Çünkü e, kulüpleri büyük yapan, yani büyüklük nedir abi? Büyüklük sende kalsın diye bir laf vardır. Sen haksızlığa, mesela Knicks yapı olarak, bak James Dolan'dan bahsetmiyorum. Knicks yapı olarak bir haksızlığa uğrasa bile abi sen Charles Oakley'sin, sen çok emek verdin, ne desen kabulümüz deyip geçmesi lazım hikayeyi. Bunu geçmezsen haklı olsan bile bu olaydaki ki bu olayda kısmi haklılık var. Haklı olsan bile çok kötü duruma düşüyorsun. James Dolan falan bunun farkında değil abi.
Sonra tabii çok büyük reaksiyon oluyor. Öyle böyle değil yani. Knicks taraftarı falan bayağı zaten ateş püskürüyor takımın durumu yüzünden. Ertesi maç gidip abi eski N B A, bütün eski N B A oyuncularını, şey eski Knicks oyuncularını aramış zaten. Hani benle birlikte maçı seyreder misin? Vin Baker'ı falan aramış abi. Bu arada Vin Baker Knicks'te toplam iki sezon mu üç sezon mu ne oynadı? Abi alkolün kralıdır. üç kere rehabilitasyona girdi. Alkolik alkolik diyorsun işte alkolün kralı orada yani eğer öyle bakıyorsan. E Latrell Sprewell tüm N B A tarihinin psikopat karakterlerinden biri. Üstüne üstlük James Dolan'la kavga edip Knicks'e gir- girmesi yasaklanmış bir karakter. Yani gidip Latrell, kimse onun yanına gelmediği için bu Patrick Ewing'ler işte John Starks'lar falan gerçek Knicks efsaneleri yanına gelmediği için Latrell Sprewell, Vin Baker'ı falan yanına alıp onlarla birlikte maç seyretti. He ben eski oyuncularla iyi geçiniyorum diye. Abi çocuk musun ya? Ya hakikaten çocuk musun yani? Bütün bunlar yetmezmiş gibi şey var. Yani New York, Knicks New York'ta olduğu için yani medyanın merkezi abi. Ne olursa üçte katlanıyor hikaye. Yani medyada üç kere üç kat yankılanıyor. E New York Amerika'nın geri kalanından çok farklı bir şehirdir. Bütün Amerika'yı bir kenara koy, New York'u başka bir yere koy. New York çok kozmopolit bir şehirdir ve biraz e, Avrupa global etkilerin, Avrupa etkilerinin çok daha fazla hissedildiği, o yüzden çok daha tutkulu takımına yaklaşan bir takım. E bu da etkileri artırıyor. Sonrasında küçük bir ateş çıksa cehennem zannediyorsun ve cehenneme dönüştürüyorlar da zaten. İman Shumpert da ne yapsın abi? Yani oradan kurtulduğuna sevinmiş olması şaşırtmadı beni yani.
Bir de e, Anthony Davis'le DeMarcus Cousins'ın şu ana kadarki hani nasıl gidiyor sence? Bunu soracağım. Takas çok tartışılmıştı ama.
Ee, bu gündem değil ama bu senin merakın galiba.
Evet, bu benim merakım. Ben gerçekten ben senden öğrenmek istediğim bir şeydi bu.
Abi şu anda hiç olmuyor yani. Hiç olmuyor. Şöyle ben özellikle sonuçta bütün maçları seyredemiyorum ama bunu merak ettiğim için dört maç seyrettim beraber oynadıkları baştan sona. Ee, abi alakaları yok şu anda yani. Ama bu çok normal. Bir takıma Stephen Curry'nin yanına mesela, Stephen Curry tek başına olsun. Onun yanına Rudy Gobert'i rahatlıkla monte edersin. Veya DeMarcus Cousins'ı. Ama Anthony Davis'le DeMarcus Cousins'ı monte etmek çok zor. Hele modern oyunda çok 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 zor. Çünkü ikisi de belli şeyleri yapan ve o yaptıkları şeyler birbirlerinin e, den alan şeyler. O yüzden hani Alvin Gentry'yi şu aşamada çok fazla eleştirmeyeceğim ama abi o kadar çok kendi takımlarında birebir oynamaya alışmışlar ki üç sayı çizginin civarlarında top alıp birebir oynuyorlar. Abi şimdi aynısını yapıyorlar. Bir sen yapıyor, bir o yapıyor, bir o yapıyor. Yani hiçbir şekilde kurgu, set, düzen falan hak getire yani. Hani e, gerçekten e, şey yazın bir araya gelmişler, şeyde sahilde üçe üç maç yapıyorlarmış gibi bir hali var yani. Gerek Anthony Davis'in toplu oynama becerisi, orta mesafesi, gerek DeMarcus Cousins'ın üçlük yeteneği falan deyince bu olmayacak iş değil. Olabilir ama gerçekten çok mahir bir koça ve çok e, iyi bir alan açan e, dış şut tehditlerine ihtiyaç var. Hani gerek idari yönetimin bu takıma yapacağı katkılar, gerekse çok mahir bir teknik adamın ha bu iki oyuncunun birbirleriyle olan mesafesi, birbirleriyle olan top alışverişi, bir topluyken topsuz olanın ne yapacağına dair falan yani gerçekten çok çalışması lazım. Ee, Bu uzun bir süreç olacak. Kolay değil ama abi elinde N B A'nin en iyi dört, üç dört uzunundan iki tanesi var. Yani bunu, bunu çalıştırmak zorundasın yani. Yapacak bir şey yok başka.
Peki Washington Wizards'ta şu anda John Wall'la Bradley Beal, ki Beal evlatlarından biridir abi senin.
Eski evlatlarından.
yirmi sekiz ve yirmi altı sayı ortalamayla oynuyorlar beraber. Hani bunu, bunu ne kadar sürdürülebilir? Hani playoff'larda devam eder mi bu?
Şöyle, e, Wall zaten bir süper yıldız. Sadece uzun süredir çok yani yeterince başarı kazanmadığı için biraz gözden ırak kalmıştı. Ee, ama bir kere ben hep söylüyorum, Wall N B A'nin en süratli oyuncusu. O kadar süratli olduğun zaman çok büyük fark yaratıyorsun abi. Aynı zamanda muazzam atlet ve çok kuvvetli. Ee, ve Chris Paul dışında saf point guard olarak kalan son oyuncu. Ve e, Bradley Beal da yani neredeyse mükemmel partneri. Bazen oyuncuların partnerleri birbirine çok uymuyor. Beal hem kuvvetli hem sahayı çok iyi fakat topu elinde istemiyor. John Wall zaten topu tutmak ettiği için topu elinde istemeyen bir garda ihtiyacı var. Ee, Bradley Beal Ray Allen'ın gençliğine çok benziyor. Yani Ray Allen'ın daha çok penetre eden, yani şutu ana tehdidi olduğu halde daha çok penetre eden haline çok benziyor yani. Mükemmel bir, hani zaten ikisi de çok çok büyük çıkıştalar. Yani John Wall süper yıldız sınıfına girdi. Beal hızla yıldız sınıfına doğru tırmanıyor. Üstüne üstlük mesela dedik ya bazı oyuncular, mesela LeBron'la Wade çok çok değerli oyunculardı ama birbirlerine sinerji katmıyorlardı. Birbirlerinin yoluna çıkıyorlardı hatta. Bazı öyle oyuncular vardı. Mesela Curry ile Klay Thompson çok iyi bir ikili. Ama mesela Curry ile Wall olmaz. Bu Klay, Wall Klay Thompson'dan daha kötü oyuncu olduğu için olmaz ama yani. Beal ve Wall yani resmen çok ideal parçalar. Bu hani puzzle'ın ortasında bir boşluk vardı, tak tak yan yana koyarsın. Aynen öyleler. Kaldı ki bence yani Markieff Morris, Otto Porter ve Marcin Gortat da onu çok iyi tamamlayan bir yapı. Washington o yüzden e, beklenenin de üzerinde çıkış yaptı. Yani ben bekliyordum gerçi ama bu kadarını hani herkes çok tahmin etmiyor olabilir. Sezon başında niye bu kadar kötüydü diyecekler insan. Çok sürdürülebilir olduğunu düşünüyorum ben ya. Sürdürür. Çünkü böyleler zaten. Bu adamlar böyle yani.
Şimdi bir Ball ailesi diye bir şey var ortada.
<laughs>
Ee, La-, oğulları, yani bir tane baba var ortada. Oğulları LaMelo Ball, Lonzo Ball ve bir tane daha vardı. Şu an adını tam hatırlayamadım. Oğullarım Jordan'dan daha iyi olacak diye bir açıklama yaptı ve bu bayağı bir sükse yarattı. Charles Barkley'e kadar gitti zaten. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi, çatlak, manyak bir babanın teki abi. Yani ne diyeyim o adam hakkında. Abuk sabuk sırf o değil ki. Yani işte Jordan'ı birebir de yerim falan filan gibi böyle ipe sapa gel. Yani oğulları şu anda çok gündemde. Bir de N C A A turnuvası var. Lonzo Ball iyi oynuyor. Muhtemelen ikinci sıradan seçilecek. O yüzden gündeme geliyor. Çatlak adamın teki abi. He he deyip geçeceksin yani. E gündem tamam. Yani e, önümüzdeki dört hafta da çok daha yoğun olacak. Bundan sonraki soruları da alacağım. Bu gündem makinesi e, son dönemde özellikle çok ilginç ve ikircikli şeyleri seçiyor. Bir dahaki sefere bakalım daha teknik şeyler seçecek mi? Ben onu bir dürterim. Görüşmek üzere.